Sayesinde bu isteğinizi biz yerine getirmek isteriz.
Geçen televizyonda izledim ben.
Yine bizim programımızda.
Evet, ZDF televizyonunda bir program yayınlanmış. Bu tüm milli marşlar, tüm dünyadaki milli marşları bilen bir insanın bunu kanıtlaması için bir program yapılmıştı. Onun tekrar tekrar yayınlanmasını istiyorum.
Peki biz de sizin bu...
Bu bölücü şerefsizlere örnek olmasını. Bir Almanın veya da bir İsviçre'nin bunu yapıyorsa biz kendi kanımızdan, kendi milletimizden olan diğer şerefsizlere örnek olmasını istiyoruz.
Çok teşekkür. Peki efendim, biz de sizin bu isteğinizi yerine getiriyoruz ve bu onur verici sahneyi seyircilerimize sizin isteğiniz doğrultusunda tekrar yayınlıyoruz.
Almanya'da yayın yapan ZDF televizyonunda Thomas Gottschalk'ın sunduğu bir yarışma programı yayınlandı. Bu programda İsviçreli MİCHAEL SAUSER, ülkelerin ulusal marşlarıyla yarışmak istediğini bildirdi. Yani 188 ülkenin marşlarını ezbere bildiğini ve notalarıyla söyleyebileceğini söyledi. Bu bir yarışmaydı. Bu gencin yarışma isteği kabul edildi ve jürinin seçtiği 5 ülkenin marşlarının orkestra eşliğinde okunmasını istedi. ÇİN, MISIR, TAYLAND, BOSNA HERSEK ve TÜRKİYE. 4 ülkenin marşlarının okunması jüri tarafından yeterli bulundu ve yarışma sonuçlandı. Ancak Michael itiraz etti. Madem ki Türkiye'nin bayrağını da seçtiniz, o halde Türk Milli Marşı'nı da okumak istiyorum diye ricada bulundu. Sunucu ve jüri çaresiz kaldı ve Milli Marşımızın okunmasına izin verdi. Yarışmacı Michael itiraz etti. Türk Milli Marşı ayakta dinlenir. Lütfen salondaki herkes ayağa kalksın diye ricada bulundu.
Hier für unsere türkischen Freunde, hier steht auf, das macht man eigentlich bei der Hymne. Also, komm, und ihr spielt und du singst. Ja. Türkische National, in Türkisch.
Ja, türkisch.
Alles klar. Und ich wissel, okay? Tonart, ihr legt vor und er steigt ein.
Und hoffentlich geht das.
Hoffentlich.
Ja.
Korkma sönmez bu şafak, yarda yüzer ay sancak, sönene yurdumuz üstüne güzel, en sona göbek milletimizi. Yeldezenir paylaşacak benim, nuru benim milletimin bir ancak.
Bu onuru, bu gururu bize ve seyircilerimize tekrar yaşattığın için sana teşekkür ediyoruz.